Soru: Kadınların dışarıda ferace giymeleri uygun mudur? Cevap: Kadınların dışarıda ferace giymeleri caizdir. Ferace, Osmanlı'ya özgü uzun kollu, yakasız, bol ve siyah renkte bir dış üst giysidir. Ferace, cilbap, çarşaf ve car gibi kadının bütün bedenini kesintisiz olarak baştan aşağı örten bir elbisedir. Gerçi günümüzde bu giysi de modaya uydurulmak amacıyla aslını kaybetmeye başlamıştır. Kadının giymiş olduğu elbisenin İslam adabına uygun İslami bir giyiniş olabilmesi için şöyle olması gerekir. bir. Kadının giymiş olduğu elbise avret mahallinin tamamını örtmüş olmalıdır. iki. Kadının giymiş olduğu elbise altındaki gösterecek kadar incecik, şeffaf olmamalıdır. üç. Kadının giydiği elbise geniş olup vücut azalarının şeklini dışarıya vermemelidir. dört. Kadının giymiş olduğu elbise tesettür yani örtünmek için olmalı, süs için olmamalı ve elbiseye koku sürmemelidir. beş. Kadının giydiği elbise erkek elbisesine benzememelidir. altı. Kadının giydiği elbise Yahudi, Hristiyan ve diğer gayrimüslimlerin elbisesine benzememelidir. Tavsiye: Hanım kardeşlerimiz, lütfen giyindiğiniz kıyafetleri bu ölçülere göre sorgulayınız. Ölçümüz sokaklar ve başkaları olmamalıdır. İşte dinin emrettiği tesettür kıstasları, ölçüleri bunlardır. Bu ölçülere uygun olmayan bir kıyafet ile dışarılarda bulunmaktan korku, korunmalı. Örtülü çıplaklardan olmaktan korkalım. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayete göre Hazreti Peygamber aleyhisselam Efendimiz örtülü fakat çıplak, kendisine erkekleri meylettirici ve harama veya erkeğe meyledici, başları deve hörgücü gibi sağa sola meyleden kadınlar için cennete giremeyecek ve cennetin kokusunu bile alamayacak cehennem ehli iki sınıftan biri olduklarını ikazını yapmışlardır.